Ben söyleyeyim.
Silah mı yapıyor? Oo, ne bu?
Kayıtlar açık. Ne oluyor?
Kırma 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 kırma.
Kırmayın, kırmayın, kırmayın. Kırma, kırma.
<laughs>
Askelios niye sarışın abi?
Bu köpekler kimin?
Vurmayın o köpek. Siker belanızı.
Nasıl s*** lan? <laughs>
Oo, oo.
Küçük küçük küçük. Moruk havlıyor bu.
Üstüne, bin, dur, üstüne biniliyor mu? Oo.
Biniliyor mu lan?
Köpek bir, o köpek senin bir üstünde görsen.
Biniliyor.
Bindim üstüne. Götürüyor beni. Yürü abisi. Havlıyor lan bu. Dur ben bir şeyler kırayım şurada. Ne yapıyoruz abi şimdi?
Ben wooden axe yaptım. Wooden pickaxe yaptım.
Pense
Wooden...
Nerede lan parça?
nasıl yaptınız oğlum? Ne oluyor?
Hadi mezar mezar.
Mezarını kazıyorum pense.
Allah'a emanet olun.
Ben gidiyorum.
Diyor lan bu.
Nereye gidiyorsunuz oğlum? Böyle oyun mu oynanır?
Aleykümselam kardeşim.
Şurada bir tane de kayık yapayım.
Abi kayık mayık yapıyorlar. Pense biz mezar kazıyoruz abi.
Abi.
Kaz pense kaz.
Kaçıyor lan bu. Dur yakala şunu yakala.
Oğlum nereye gidiyorsunuz? Böyle oyun mu oynanır?
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
<laughs>
Zirve anlatsana, biz bilmiyoruz
Bu ne?
Abisi ben
abi.
Gerçekten bilmiyorum.
Abisleri hadi kendinize iyi bakın.
ben Cumhuriyeti kurdum abi ya.
Adam kayık yaptı gidiyor. Ben de.
Oğlum bu ne? Ne oluyor? Biz bu arada kaldık.
Bak bak fenayı anlıyorum, fenayı anlıyorum, görüyor musunuz?
Ya gel şuraya tahta mahta getir. Kurdun bir şey gittin. Hiçbir s- yapmadınız. Böyle oyun mu oynanır abi? Yapıcıya bak, kutuya bakıyor boş boş. Gel abi.
Boş boş
Baby right
<laughs>
değil diyor. Dur.
round, baby right round, ezberçi ve right round, <laughs> right round.
Gelin gelin bu tarafa gelin. Arkanızdayım.
Yine stick yaptım.
Nasıl yaptın oğlum?
Arkanızdayım, arkanız.
Neredesin?
Arkanızdayım, arkanıza gelin.
Arkası neresi?
Buradayım.
Gel ya pense gel.
İki tane stick koyup
Bota atlayabiliyor musun?
Havai fişek mi atayım?
Bota atlasana bir bakayım.
Atlıyorum, götür beni. Yürü. Aa, dur düştüm.
düşüyor düşüyor. Düşüyor.
Moruk tek kişilik bunlar ya.
Yürü yürü, ben zıplayarak yetişirim ona.
Ça
Gel abi şuraya bir.
Ben keşife çıkıyorum.
Ne?
çağır düşüyor. Hadi karşıya bir.
Pense yüzelim ya. Bo- boğuluyorum.
Aa.
Aa dur dur yatak yapacağım. Koyun var.
Stone Age mi? Ne oluyor oğlum? Age of Empires mi oynuyoruz?
Oo, adam taş çağına.
Geçtik abisi. Birazdan geleceğim. Hepinizi tek atacağım.
Ne teki ya?
Tekte gireceğim. Tekte gireceğim abisi.
Aa at at var burada. Yapmayın moruklar. Bunları tahıl yapıp büyütürüz. Çoğaltırız, öyle herkese yatak yaparız.
Dur ya, burada şeye başladık.
Oo.
Ne yatağı oğlum?
Koyun koyun bula.
Şimdi size basic'i anlatıyorum.
Evet anlat.
Anlat artık. Heh.
Öyle değil, öyle değil bak. Öyle değil. Abi şimdi odunuz şey, saf tahtanız var mı?
Ha. Yok, hemen kazıyım.
Va-
Kırdın. Tamam, kaz abi oradan. Buradan eline kazıyorsun.
Pense tahtalarımı çalıyor.
Hop aldım abi.
Çalar.
Tokat yok.
Yumruk da atıyor bana ya.
Bak sen şurayı, şurayı.
<laughs> Sen at abi. Var var bende var. <laughs> Bende var.
Var mı? Tamam.
İki tane var bende.
E, tamam. E'ye bastın.
Bastım.
Hı hı.
Ee, yukarıdaki crafting'i koyduğun zaman sağ taraf.
Hı hı.
<laughs>
Koyduğun zaman işlenmiş tahta.
Tahtayı koydum.
İşlenmiş tahta veriyorsun.
Oak plants. Evet aldım.
Tamam. Onlardan yap hepsini.
Stick.
Stick yaptım.
Dört tane stick'im var lan.
Oğlum üstü koymayacaksın ya.
Aa gitti. Dört tane stick'im var artık. <laughs> Bak yere attım.
Tamam al. Arkanda.
Sağ klik de ayrılıyor ya.
iki W yaparsanız, iki W yaparsanız daha hızlı koş.
Oo.
Tamam şimdi ne yapacağım? Bir tane koyuyorum.
Dört
on tane
Ama açtığınız lazım.
tane ha.
stick'im var.
Dört tane. Dört tane.
Bir, iki, üç, dört.
Sit- siteyi eline aldın. Siteyi eline aldın. Sağ klikle koyuyorsun.
Tamam.
Tamam mı? Dört tane koy.
Crafting table.
Şundan bak şundan.
Crafting table.
Aldım.
Kapadın. Tamam.
Evet.
Yere koydun. Sizi craftlamayın.
Nasıl koyuyorum?
Tamam koy amına.
Ha, sen koydun. Tamam sen koydun.
Tamam koy. Koy koy koy. Koy koy, koy da yürü.
Koyayım ben. Niye?
Koy ya, bir şey olmaz, koy.
Koydum.
Sağ kliğe bastın buna.
Bastım.
Evet.
Şimdi mantık olarak yani itemi burada çiziyorsun. Tamam mı? Stick vardı ya elinizde.
Evet.
Evet.
Ee, beşe ve sekize stick koyun.
beş ve sekiz.
beş.
Evet.
<laughs> Yapamıyorum.
Şimdi üstüne bir tane koyduğun zaman shovel yapıyor. ikiye koyduğun zaman. bir ve ikiye koyduğun zaman.
Ben de hiçbir şey yapmıyorum.
Hayır şey stick değil. Düz oak koyacaksın. İşlenmiş tahta koyacaksın.
Ha.
Craftlamayın bu arada. Sadece anlatıyorum.
Gece oluyor. Varlar çıkıyor gece. Ben şurada küçük bir ev yapıyorum.
Oo, shovel oldu.
Tamam shovel oldu. Yanına bir tane koydun. Şey e, orak yaptı.
Ben ne yapamıyorum ya?
Balta balta gibi yaptın.
Aa, oğlum
Balta oldu.
Abi orada
Bal
çok iyi lan.
zaten guide, guide gibi bir şey var.
Dur dur ben anlamadım. Şimdi stickleri koyuyorum crafting table'a.
Bak beş ve sekize stick koydun.
Tamam beşe
bir, iki, üçe de düz tahta koy.
bir dakika tamam bir dakika. beş ve sekize stick.
Ya bu zor bir şey değil ama ya.
Ben pickaxe'ımı yaptım.
bir, iki, ha, ha, wooden hoe. Bana biraz daha tahta lazım.
Hayır, wooden hoe değil, ondan craftlama.
Wooden pickaxe.
Ben pick
Yapayım mı?
Hah ah.
pickaxe'ımı yaparım. Yoluma devam.
Pickaxe yaptım.
Pickaxe yap
Şimdi yap.
Aga karanlık oldu.
birazcık şey buraları. Abi
Pickaxe'ım var.
Tamam çözeceğiz çözeceğiz.
öleceğiz. Ben ben buraya hemen bir tane şey yapıyorum.
Hayır.
Küçük barınabileceğimiz bir yer.
Işık.
Pense neredesin pense?
Buradayım buradayım. Bak kaz, kazıya başladım.
Ben de kazıyorum. Bu kırılıyor mu pickaxe pickaxe pickaxe?
Işık yok mu beyler?
Işık yapacağım
Ya harbi.
Abisi geldi geldi.
yapacağım.
Geldi, rahat ol.
Halledeceğim buraya.
Gunpowder.
Oo ışık geldi lan.
Oo.
Oo ışık geldi lan.
Oo. Oğlum grafikleri güzel ha. Bir R T X olacak bir de.
O R T X de fena oluyor be.
İşte rıza değiliz ki abi. Üstü kazmayın, üstü kazmayın. Üstü kazmayın, burayı kapatalım.
Yok yok, sığabileceğimiz kadar.
Peki böyle kazacağız ne olacak?
Ya biraz yüksek olsun ya tavan.
Kazıyoruz kazıyoruz.
Oğlum bu, bu gece burada geçirelim bitsin. Burada daha durmayız.
Stone Age diyor lan.
Taşı mı kırdın?
Topraklara versenize toprakları.
Taş kırdım.
Ben yap.
Toprak nasıl atılıyor yere, onları bir anlatın.
Yaptım yaptım ben.
O, oo, eve bak lan topraktan.
Oo ben de geldim. Çok iyi lan.
Şimdi işte burada kazın.
Tamam işte mis gibi ev oldu.
Ee, aynı şekilde yaptığınız gibi şey pickaxe yaptığınız gibi e, taştan yapacaksınız.
Taştan yapın.
Toprağı kazmayın abi.
Stick koyacağım, taş koyacağım.
Elmacık, elmacık, elmacık toprağı kazma abisi.
Hop.
Toprağı kazma sen.
Azıcık ta- tavanı yükselttim ya.
Bunları kızıyoruz. Yok yok bunları kırıyoruz abisi.
Azıcık tavan yükselt.
Ya vallahi girerim.
<laughs> Oğlum tavanı yükselt.
Lan bırak lan onları.
Çekil lan. Tav- taş kızıyor işte.
Torçları aç torçları. Kim aldı torçları?
Ne torç? Bende torç morç yok.
Elmacık aldı. Aman.
Nereye takayım?
Tamam tak.
Bak tav- tavan tavan ışığı yapayım mı şöyle? Yapmıyor.
Aman iş olmaz abisi.
Bakayım ne yapıyor?
Duvara takmam lazım.
Oo.
Bak oldu tavan ışığı. <laughs>
Yağmur yağıyor.
Ulan, ulan toprak üstümüze çökmesin.
Dur ben şuradan yeni bir
Ça- mıcır olmasın moruk.
Mıcır oldu valla.
<laughs> Dikkat et.
hop. Dur lan.
E pickaxe kırıldı kırılacak abi, bu ne fakiriz ya.
E
Tam taşını yapacaksın.
Bir tane daha yap.
Tamam.
Taşı taş halini yap.
Dur dur şimdi gece dışarı çıkamam abisi.
Abi burada oğlum yani.
Burada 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 ben getirdim onu.
Ay, içeri mi taş taş taşınıyor içeriye?
var var.
Kırıyorsun, alıyorsun. Ba- Ama bazı şeyler kırıldığında bazen parçalanıyor. Hepsi, her eşya mesela kırıldığında şey olmaz.
Oo.
Zırfan bunu da o oynadığın anemi oyunları kadar hızlı oynuyor musun? Kırıldı.
<laughs>
Oynayamıyorum o kadar.
Kırıldı.
Stone pickaxe'ımı yaptım.
Ben de yapayım.
Oo.
Şimdi iki tane stick. Bak bak. iki stick. Cobblestone var. Andiste var. Hangisini koyacağım?
Ne güçlü
Cobblestone.
Kabul.
olanı koy.
Cobblestone daha mı iyi?
Abi bu ışıklar nereye gitti aga?
Ben kırdım ben.
Aga birisi aldı.
Oo, stone pickaxe lan.
Takın abi şu ışıkları yerine. Oğlum çok seri parçalıyor ha.
Dörtü çöpe atıyorum amına. Yine bana geldi ya.
Çöpe atma. Q'la yere atabiliyorsun. Q'la yere atabiliyorsun ama geri al.
Attım.
Moruk o şeyleri shovel'la kır.
Tek tek atıyor bu. Bak pense!
Apple Apple Jack.
Pense!
Ne ne?
Pense toprak arkana bak bak. <laughs>
Oo, çevire çevire atıyor.
Apple Jack. Onları shovel'la kır. Onlar yoksa boşuna yani pickaxe'in canı gitmesin.
Shovel yok abi. Shovel yapmadım. O zaman azıcık demir kır.
Bu tarafa bir ışık yakabilir miyiz hocam? Bura karanlık oldu.
Yap abisi.
Nasıl yapılıyor ışık?
Bilmiyorum ki.
Bilmiyor musun? Lan az önce ışık koydun her yere.
Ben, ben çaldım onları.
Dur ya ben de burada kazıyım abi.
Abi kömür kömür artı
Abi as geliyor nereye gidiyor? Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim gel.
Oo.
Oo devam.
Gel sen solu kaz ben sağa kazayım.
Tamam.
Öyle değil öyle değil öyle değil öyle değil öyle değil bak böyle. Bak göstereceğim bak. Böyle gidiyorsun aşağı.
Ama aynı. E
Hayır öyle değil öyle değil. Öyle yaparsan kaybolursun.
e
Kaybolursun. Lan yapma!
<laughs>
Bak anlatayım. Oğlum kırmayın yukarıya.
<laughs> Tamam işte.
Tamam olur, üç de olur.
Kırıyoruz işte. Ha, tamam hadi.
Üç de olur. Öyle değil, öyle değil. Altı kırma bak. İne, çıkamazsın yukarı sonra.
Tamam aga.
Ya çok bak işte bak hop hop tamam işte.
Yok,
Ya oğlum.
Hop.
merdiven şeklinde kıracaksın işte, çok basit.
Evet abi tamam ya.
Tamam da elmacık amına koyuyor.
Sen
Ya önümüzdeki niye kırıyorsun?
<laughs>
Aga o, o, ben buraya inmem. Size kolay gelsin.
Aa dungeon var, dungeon gel dungeon.
Nerede dungeon var lan?
Gel.
Oo selamünaleyküm.
Gel, örümcek sesi geliyor abisi.
Örümcek mi? Oğlum
Ha ya.
Bir dakika dur lan.
pickaxe'la ne vuracağım örümcek?
Oo
Bu oyun
Abisi öyle.
fıs fıs yapıyor.
korkunç biraz ya, dikkat edin bak.
Işık yak abisi.
Fıs fıs yapıyor.
Yaktım abisi.
Fıs fıs yapıyor ha.
Aşağı ileri değil aşağı.
Aşağı tamam aga. Fıs fıs ediyor ama aga.
Sağda sağda.
Sağda.
Bızlıyor bızlıyor.
Bir şey çıktı bu. Oo bu ne? R- yeni bir şey.
Aa bu, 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 bu
Kas kas kas.
Kas kas.
kötü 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 bu kötü.
Vurma vurma bana vurma.
Kötü bu kötü.
<laughs>
Bunu kazmayın.
Aşağı düştüm. Şunu aç tamam. Kötü mü tamam.
Kazmayın. Aynen.
Ya kayıt inşallah açıktır ya.
Bak hemen.
Ama bu nasıl çöp bir şey ya.
Açık açık açık.
Abi siz buraya ev yapalım. Güzel bura. Niye beğenmediniz siz?
Kim beğenmedi
Ya
Oradayız zaten.
ya?
korktum yere yapıyoruz ya.